Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma annenizle ya da babanızla aranızda olan soğukluğu ortadan kaldırmak için olan bir çalışmadır. Bu çalışmamızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve annenizin adını ya da babanızın adını, hangisiyle aranız kötüyse adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evin girişinde, yani eve fazla uzak olmayacak şekilde bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınızdır. Bu hazırladığımız kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Dediğim gibi boşluklarını doldurun. Kısa sürede etkilerini görürüz. Ayrıntılı yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evlendirme işlemi. Evlenemeyip de kısmetini arayıp bulamayan insanlar her zaman olduğu gibi vardır. Şimdi boşluk bıraktığımız yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı lavabodan yakıp suyla küllerini gönderiyorsunuz. 20-25 gün içinde nasibiniz ve kısmetiniz açılacaktır. Eğer ki bu sorunu çözemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Ayrıntılı şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.